Merhabalar, bu videoda birden fazla şekil eklediğimizde şekillerin hangisinin daha önde, hangisinin daha arkada duracağını nasıl ayarlayacağımızı göstereceğiz. Bazen birkaç tane şekli beraber eklemeniz gerekir ve bir şekil diğerinin önünde veya arkasında durması gerekebilir. Örneğin şu iki şekilden birisi üstte birisi alta geldiğinde niye bu üstte bu alta geldi? Bunu nasıl ayarlayacağız? Bundan bahsedeceğim. Şöyle bir önceki videomda yaptığım akış çizelgesini azıcık geliştirmek istiyorum. Şuraya bir tane <clears throat> şart bloğu eklemek istiyorum. Kopyala yapıştır yaptım. Buraya taşıdım. Birazcık da küçülttüm. Şuranın içine metin ekleyeyim. Bu bir şart komutudur. Biz bunu kullanırken evetse ayrı yerden, hayırsa ayrı yerden iki ok çıkarırız. <clears throat> Evetse dursun mesela. Hayırsa da başa dönsün diyelim. Şimdi bakın üstte duranlar, altta duranlar çirkin gözükmeye başladılar. <clears throat> Hele metin dolgusu varsa, şekil dolgusu daha da kötü olacak. Bunu Hayır diye düzelteyim. Mesela bunun arkaya gitmesi lazım. Şu baklava şeklinin daha, yani daha doğrusu şu dörtgenin önde olması lazım. Sağ tıklıyorum. Bakın en öne getir, en arkaya götür, bir öne getir, bir arkaya götür, metnin arkasına gönder diye seçenekler var. Bunu bir arkaya veya bir öne gönderebilirsiniz ya da en arkaya gönderebilirsiniz. En arkaya gitsin, bütün şekillerin arkasında dursun dedim. Arkaya gitti. Şunu da aynı şey yapayım. En arkaya gönder dedim. Arkaya gittiler. Konumlarını değiştirmiş olduk. Böyle durumlarda biz bir de bunların kenarlıklarını da kaldırırız. Gelip şekil ana hattından ana hat yok deriz. Kenarlıklar da kalkmış oldu. Kenarlıklar kalkınca hangisinin önde hangisinin arkada olduğunu çok bir anlamı yok ama şöyle üstüne getirdiğinizde mesela arkadayken gözükmüyor. Öne getirdiğinizde gözüküyor mesela. Bakın dolgu fark ettiriyor yani. Eğer önde olsa bu, yani kenarlık olmasa bile yine dolgudan dolayı bu bunu rahatsız edecek. Böyle metin de varsa bu sefer metnin arkasına gönder diye bir seçenek de var. En arkaya gönderdiğinizde metnin arkasına gitmiş olmuyor. Metnin yine önünde duruyor ama metnin de arkasına gönder derseniz yazılar her türlü bunun önünde durur. Sonra zaten şuradaki metni kaydırdan da yazıyla olan konumunu tekrar ayarlayabilirsiniz. Bu da özellikle yazılı işte çizelgeler hazırladığınızda ihtiyaç duyacağınız bir olaydır. Öne arkaya göndermek. Sanırım şekillerle ilgili anlatacağım başka bir şey şu anlık yok. Diğer videomuza geçebiliriz.